Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 2 Ocak 2025 tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son değişiklikler, 2025 model fiyatları, 2024 detaylarla sizdeyiz. Bildiğiniz üzere dün Toyota ile BYD fiyatları açıkladı ve paylaştık. Dileyen arkadaşlar o videolarımıza bakıp arada ne gibi farklar var buradan bilgi sahibi olabilir. Bunlardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün Stellantis grubundan olan Opel fiyatlarını güncelleyip paylaştı arkadaşlar. 2024 ve 25 modellerde var. Dilerseniz detaylara hep beraber bakalım. Arkadaşlar, Corsa'larda 2025 modellerde geldiğini görüyoruz. Manuel 100 beygirlik olan Corsa gelmiş arkadaşlar. 2025'te 1 milyon 172 bin 900'e çekmişler fiyatı. Gördüğünüz gibi 2024 model Corsa'larda zam yok. 2025 model Corsa'larda 26 bin lirayla 29 bin lirasına zam var. Grandland listelerde yok arkadaşlar. Astra'ya baktığımız zaman Astra'nın 2024 modellerin fiyatı aynı. Herhangi bir değişiklik yok. 2025 modellerde sadece GS paket var arkadaşlar. Ve bu 44 bin lirada indirimli. Yani 2025 model 24 modelden 44 bin lira daha ucuz. Mokka'ya da baktığımız zaman iki paket var. İki pakette Mokka'nın 2024 modellerinde arkadaşlar başlangıç paket 1 milyon 449'du ÖTV muaf alımı ile alakalı. O da bittiği için fiyatı 139 bin lira zamlanmış arkadaşlar. 2025 modeller yok. GS'nin fiyatı aynı gördüğünüz gibi. Crossland'da da fiyat bir değişiklik yok diyeceğiz. Çünkü listelerde yok arkadaşlar. Evet, Opel cephesinde son durum böyle. ÖTV muafın olmaması açıkçası modellerdeki fiyatlara ve değişikliklere etki etmiş gibi görüyoruz arkadaşlar. Diğer marka modellerle karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.